Ya dur dur.
Şimdi o bak.
Bak orada orada. Tekini getirek.
28 Mayıs seçimlerinde Sayın Cumhurbaşkanımızın tekrar seçilmesiyle adağımız vardı. Adağımızı yerine getirmek için burada toplanmış bulunmaktayız. Allah başımızdan eksik etmesin reisimizi.
Amin.
Vatanımıza, milletimize, hepimize Allah zeval vermesin. 20 tane.
14 Mayıs tarihinde genel ve milletvekilleri seçimlerimizin akşamında Beko Kavurma'nın sahibi Hakan Fırdolaş kardeşimizle akşam konuştuk. İnşallah seçimin Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın galibiyetiyle olacağını ve ertesi gün de adağı olan 10 tane kurbanı keseceğini iletmişti. 20 tane. Ancak 14 Mayıs'ta 10 tane adak kurbanı olmayınca 28 Mayıs'ta gerçekleştirilen genel seçimlerde Sayın Cumhurbaşkanımız kazanırsa bu defa adak kurban sayımı 20'ye çıkaracağım diye vaadinde bulundu. 28 Mayıs akşamı Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye genelinde %52'nin üzerindeki oy oranı, Elazığ'da da %70'in üzerinde oy oranıyla tekrardan insanlarımızın geleceği için yatırımların devamından dolayı tekrardan Sayın Cumhurbaşkanımızı Cumhurbaşkanı ilan ettikten sonra 20 tane kurbanımızın bugün adağının gerçekleştirme törenine katıldık.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر. الله أكبر ولله الحمد. الله.